Merhaba arkadaşlar, ben Voiicez. Bugün sizinle birlikte e, Herobrine ile, Herobrine ile Survival serisinin üçüncü bölümündeyiz. Hoş geldiniz ilk önce. E, çok önemli gelişmeler oldu mu derseniz evet. E, eğer önceki videoları izlediyseniz anladığınız üzere, çoktan anladığınız üzere e, evim değişti. E, siz şey dediniz yorumlarda, işte Herobrine şeye gelir falan, şöyle daha fazladır falan filan diye. Ben de bundan istinaden e, çöle taşıdım evimi. İşte uğraştım odunculukla falan. Şu tarafta kaldı ev. Geldik bu tarafa. Önümüzde çöl var. Maalesef inekler düşündüğünüz gibi musallatlı. Maalesef. Ee, onun dışında bir tane daha furnace yaptım, bir tane daha chest yaptım ki biraz daha geniş olabilsin diye. İşte iron yapacağım. Charcoal bayağı vardı. Hepsi bitti. Hepsi. Ne? Ha, zaten bunlar ingottu, doğru. Pardon, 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 pardon. Özür dilerim. İşte ben bunu o zaman şey yapayım. Niye bekliyorsam burada. Ben bunu bir işlem yapalım. Evet. Şöyle bir işlem. Ondan sonra cıma şöyle bir işlem. Yeah. Tamam. Şimdilik bence işlemler yeter. Bir sürü de torçum var zaten. Ee, şu birkaçını yanmaya koyacağım. Yanmaya koyacağım yalnız. Üf, bunu da koyacağım ya. Şöyle miydi? Nine. Böyle miydi? Böyleydi. Tamam, kolay gelsin. Ee, ee, gece oluyor. Neyse biraz dolanalım, belki vukuat görürüz. Bir saniye, bir yüzüme bakar mısın lütfen? Bir, bir dur, Allah var şimdi yukarıda. Bir... Salak.
Lat lat. İnek fake attı bana. Bir sesleri de çıkmıyor bunların. Orada işaret fişeği gibi olmuş. Merhaba ay. Görüşürüz. Görüşürüz Güneş. Görüşürüz. Evet. Şurada bir şey var. Çiçekmiş. Ne yapayım ben çiçeği lan? Çok merak ettim. Oo, merhaba. Edited T V. Merhaba, ben Voiicez ve bugünkü bölümümüzde yatacağız. Sabah olmasını bekleyelim bari. Evet. Hala bu arada gördüğünüz üzere, az önce fark ettiğiniz üzere rüya görmüyorum. Abi niye rüya görmüyorsun demeyin, ben de bilmiyorum. Ha, Face'ten mesaj geldi. Burayı da şimdi fark ettim, inanır mısınız kardeşlerim? Oh yeah, this is cool. This is cool. Yukarıda bir tane spider var sanırım. Sanırım bir var yani. Allah. Hı hı hı. Neyse. İyi ki orası uçurum değildi. Bir onu buraya çıkarız da. Uçurum olsaydı biraz. Yok yani. Şu iki bölümdür. Bu da dahil olmak üzere. Normal survival gibi geçiyor. Rubin, Rubin, birin, burun falan. Hiçbir şey yok. Bazen diyorum bu seriyi bitirsem mi diyorum. Acaba mod mu bozuk ya? Çok az geliyor da. Bir kez geldi daha doğrusu. Çok az. iki kez geldi. İki kez geldi. Sonra da gitti zaten. Bir tane gömdüm ağzının ortasına. Şaka öyle olmadı. Ee, ko- koşuşturduk sağa sola. <laughs> O bize gömdü. Ben şuradan mı geldim? Buradan mı? What the... Adam bu. Neyse ben aşağı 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 ineceğim. Oo. Klasik Stairs taktiği. Stairs. Dostum bunu bana yapma sana. Yeah. We did it.
Başka burada var. Oh my god. Allah'ım çok iyi. Bir sürü demir. Uhuhuhu, demir demir demir. Demir gören köylü. Evet. Bir sürü de. <laughs> Örümcek öldü sanırım. Bir örümcek vardı ya kafamda. Aa yok, ölmemiş. Ama nerede o varlık? Ve burası neresi? Ben neredeyim? Buraya ne zaman geldim? Ve en önemlisi ben kimim? Gibisinden sorular sormuyorum Allah'a şükür. Halimize şükredelim arkadaşlar. Tut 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 tut. Ben size şey demiştim. Minecraft'ta aşağı asla altınızı ve üstünüz altınızı kazmayın demiştim. Buna üstünüzü de kazmayın olarak ilave ediyorum. Çünkü maazallah lav falan olabilir. Kaçmaya vaktiniz, vaktiniz olamayabilir. O yüzden dikkatli olalım. Bilinçli olalım. Yani çok uğraşmış olursunuz. Birden bir lavla düşersiniz, pat! Gitti diamondlar. Gitti vallahi. Creeper'dan daha acı bir durum lav. Çünkü item'ı eritiyor. Bir daha ulaşamıyorsunuz item'a. Sonra Creative'e geçiyorsunuz. Daha doğrusu Creative'e geçmeye çalışıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki chest modu açmamışsınız. Chest mode ne? Yani game modu creative olarak başlatmamışsınız. Survival olarak başlattığınız için game modu game modu oyunda değiştiremiyorsunuz. Ne kadar çok game mode şeyi sözcüğü kullandım. Abi çok ses geliyor da hiç mob yok. Çok güzel ya. Çok se çok ses geliyordu, hiç mob yok. Boom. Çok hoş. Gerçekten çok hoş. Helal olsun. Abi tahmin ediyordum ya. Tahmin ediyordum. Olayı şimdi size özetleyeceğim. Abi çok ses geliyor ama hiç mob yok. Siz bu durumda olsaydınız ne yapardınız? Günün ilk sorusu. Yorumlara bekliyorum. İkinci soru. Nereden ve nasıl çıkacağım? Yaptığım yol nerede? Şimdi bir saniye. Şunu şuradan gördüm. Evet, bura. Niye gidiyorsun derseniz karnım aç.
Karnım aç yani. Evde de et olacak çiğ çiğ. Oh, beni de bekliyorlar şimdi çiğ et. Şu an herhangi bir şey beni öldürebilir. Koyun bile öldürebilir beni. Koyun koyun. Şuradan düşsem ölürüm la. Ama düşmedim. Evet siz aferin çocuklarım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunları alalım. Siz hazıra konun. Hazıra konun. Love çok cool. What? Bunlar olmuş mu? Yeah, olmuşlar. Evet. Artık daha dinç Behlül, daha dinç. Ee, Stevie hmm, hazır. Şunlar da yana dursun. Dursunlar, şunlar dursunlar. Evet. Şimdi let's go and continue to mining. Gurt el Kurdish. Ah. Yemin ederim bir şey gördüm şurada. Orada. Aa. Merhaba köpek. Kemiğim yok, lanet olsun. Her neyse. Biz devam edelim. Dınının. Bir saniye. Tamam. Niye böyle bir tepki verdim bilmiyorum. Hadi bakalım. Baka bakalım. Baka baka bakalım. Bup, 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 bup. Ben niye almadım ki onları yanıma? Gel buraya, gel gel. Gel oğlum gel. Hmm. Oo, iki tane fazla. Ohoho. Ne yaptınız siz hacı? O ne lan? Orada bir şey var, bir saniye. Abi. What the Hemen gitmem lazım oraya. Nasıl olur lan? Tek nasıl atar? Nasıl tek atar bana? Tek attı lan. Kritik dizmiş. Bir saniye. Ay sakın. Dur. Yani sakın derken peaceful almayayım.
Oy, oş, oş. Easy. Merhaba abi. Bir Enderman'i takmamak nasıl bir duygu diye sorarsanız, canınızın pahasına bütün itemlarınızı toplayıp oradan uzaklaşmak gibisinden bir cümle kurmuş olurum. Elinde sopası olan bir zombi beni kovalıyor ve bir peşimde bir tane Enderman var. Ve ben yukarı çıkıp zarar değerlendirmesi yapacağım. Arkama bakmak istemiyorum. Ama bir şey geliyor. Sopa da değilmiş mübarek, kılıçmış. Şu ışığa, ışığa bir çıkalım. Tamam. Şimdi Leather Tunic var. Bu tamam. Bu tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, zararımız yok. Ok. Demir alacaktım en son. Ne yaptım lan ben? Aa. Abi bir saniye. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. İkiye basıyorsunuz ve bunu buraya atıyor. Yeni fark ediyorum bunu. Vay be. Niye hep orada düşüyorsan? Enderman orada ne yapıyor acaba? Yüzüne bakmıyorum ki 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 ki. Ay! Ay Enderman'le saklambaç oynayalım. Lüp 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 lüp. Sen nasıl bir hayvansın? Oha, siz ne yaptınız hacı? Oraya bir daha gitmem. Ay gelme. Çok çok stresli. Orada biri bir şey vuruyor. Ben gidiyorum arkadaş. Ay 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 ay. Ay dur. Ay dur ayol. Ay dur dur. Ay dur canım dur. Ay. Ay lütfen. Ama lütfen. Daha ben hazır değilim. Ay canım bekle. İskeletin çıkmasını anlamış olmam lazım zaten. Biraz geceliğin dolaşalım bence. Yani konusu Herobrine. Herobrine'i de bir kez bile gördük. İki kez gördük, tamam. Niye bozuyorsunuz ki beni?
Oha. Bir de hala gülebiliyoruz. E, merhaba, ben otuz tane ok yedim ve hala çok mutluyum. <laughs> Çok hoş bir durum değil Stevie. Um, oha. Bu kadar light vereceğini bilmiyordum. Um, orada orada o var. Onlar var. Belki bunların yanına ışık koyunca uçarlar. <laughs> Neyse. Oh my gosh. Ee, lanet olası örümceğin üzerinde iskelet. Lanet olası örümceğin üzerinde lanet olası bir iskelet var. Oh. Enderman. Yanımda. Beni nereden gördün ki? Neredesin? Gelme peşimden. Sen şerefsiz. Oh my god. Oh my god. Oh my, oh, oh. Hiç bunu beklemiyordun değil mi Enderman? Seni pislik seni. Ha, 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 oraya sıkıştın lan oldu. Sıkıştın değil mi? Şerefsiz. Gel gel gel. Benim üstün, sizden üstün insan içerikli planlarımı çok şaştın değil mi? Geri zekalı. Hangi salak birini birinin evinin önünde öldürmeyi düşünür ki? Salak. Ben şunları <laughs> koyayım gene de. Ay ay sen gel. Bana bu yeter koçum. Ve kendimi güvende hissetmem için siz. Evet. Yeah. It is world. The world Red Bull. Last War. Ben hangi kafayı ya ne kafa yaptım ben ya abi, pardon. Hangi kafayla geldim size daldım ben, kendimi ne zannediyorum? O tipler ne lan? <laughs> O, o tip ne oğlum? <laughs> Bekle dur, seni öldürmeyeceğim dur. Dur şu öndekini bir öldüreyim de. Bu tip ne lan? <laughs> Ne yaptın oğlum sen? Apache. Apache zombi.
Oh, iskelet. Oh. <laughs> Yamuk Sabri iskelet. Oh, V S. Hadi koçum. Hadi. Örümcek hadi. Hadi oğlum. Siz de birbirinize düşüreyim lan. Örümcek alır lan. Örümcek alır. Vallahi örümcek alır. Helal olsun be. Helal olsun sana. Örümcek baba. Helal olsun sana. Şuna da bir vur. Allah aşkına vur şuna. Hah. Örümceğe vur. Allah aşkına örümceğe vur. Örümcek git ikide iki at. Oh! İnsan taktikleri. <laughs> Puf. Yeah. Evimin etrafında akarken. Gel iskelet gel. Şu lanet olası Creeper'dan ses C D'si çıkarım diyecektim de burası bayağı kalabalık. Dostum vurma ama. Dostum bak vurma. Oğlum gerçek vuruyorsun. Aa gerçekten vuruyor ya. Seninle oyun oynanmıyor ya. Oyun oynanmıyor sen ne ya. Oynanmıyor oyun ya sen ne. Seninle oyun oynanmıyor ya. Bir yatayım da göt olun. Ha. Lol. Za. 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 X D X D X D X X X X X X X D X D. Başka var mı lan? Gel la buraya. Ne oldu lan, yandınız mı lan? Geri zekalılar. Allah Allah Allahu Ekber. Büyüksünüz abi. Bu bölümde sonlarına doğru yaklaşıyoruz ve sonuç raporu, rapor yani, bölüm raporu, mukat yok. Aa, sadece bir tane kaktüsüm var. Hatta bir tane daha ve bir tane daha. Ve de inanır mısınız bir creeper daha öldürdüm. Hmm. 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 Oh yeah, X P. Eh, X P. Aa, kendime bir savunma sistemi yapayım ben hemen. Yeah. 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 Kendimin takılmamı, yani kendim takılmamı sağlamadan, işte tam olarak bunu yaşamadan Kendime bir savunma sistemi. Enderman, Herobrine, Creeper, Zombie, Spider. Her haltı bu, bunlara yapıştıracağım. Ve salak gibi duracaklar öyle. <laughs> O buraya vuracağım, oraya gidecek, buraya vuracağım, buraya gireceğim, buraya buraya. Ama iskelet gelse bana vursa şuna bir kafa atarım ki. Şuna bir kafa. Kafa. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Herobrine Survival bölümünde görüşmek üzere diyorum ve bölümü bitiriyorum. <laughs> İyi günler. Bay bay.